Dün yayınladığımız videomuzda 2003-2004 sezonu Türkiye Kupası 3. tur maçında Çaykur Rizespor Galatasaray'ı eleyerek adını çeyrek finale yazdırmıştı. Statü gereği her tur tek maç üzerinden oynanırken Karadeniz ekibinin çeyrek finaldeki rakibi Fenerbahçe oluyordu. Sarı lacivertliler ikinci turda Gaziantep Büyükşehir Belediye'yi 3-0, sonraki turda da Samsunspor'u uzatmalarda gümüş golle zor da olsa devirmeyi başarmıştı.
Tuncay devam diyor hakem. Tuncay ve gol geliyor. 105 artı 1. dakika Tuncay'ın golü, Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Christoph Daum ve Fenerbahçe yedek kulübesinin gol sevinci. Fenerbahçe tam 105 dakika bekledi golü bulmak için.
Ligin ikinci yarısına fırtına gibi başlayan ve lider Beşiktaş'la arasındaki puan farkını her geçen hafta eriten Fenerbahçe için kupada Rize deplasmanı oldukça zor bir sınavdı. Karadeniz ekibinde de bu dönem teknik direktör değişikliği olmuş, 5 gollü Galatasaray galibiyetinin hocası Hikmet Karaman'ın yerine Yılmaz Vural göreve gelmişti. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden bu unutulmaz gol düellosuna götürelim. 11 Şubat 2004 günü oynanan karşılaşmayı hakem İsmet Arzuman yönetiyordu.
Hocam siz zor maçları seversiniz. Geçtiğiniz hafta da bunu kanıtladınız. Fenerbahçe rakip.
Bu da zor bir maç. Kazanmak istiyoruz tabii, artık konuşacak fazla bir şey yok. Biz söyleyeceğimizi söyledik. Artık top benim çocuklarımda. İnşallah onlar dediklerimizi yapacaklar ve başarılı olacağız.
Başarılar hocam.
Sağ olun.
Çaykur Rizespor'u yeni alan ve geçen hafta deplasmanda sezondaki ilk galibiyetini alarak dönen Çaykur Rizespor yine deplasmandan galibiyetle dönen Süper Lig'de Fenerbahçe ile yarı finalist olma uğraşında. Evet, dördüncü yarı finalist bu karşılaşmada belli olacak. Galatasaray ve Beşiktaş'ın elenmesinden sonra Türkiye Kupası çok ilginç hale geldi ve mücadele başlıyor. Bir ortada top dışarı gidiyor Tuncay. Offside bayrağı kalkmadı. Tuncay da şaşırdı. Bir uzun top Tuncay'a doğru. Tuncay. Tuncay içeriye. Nobre atak yaptı. Murat çıktı. Nobre aldı. Nobre aldı. Kale boş. İçeriye gönderiyor dışarı.
Ümit topun başında. Van Hooijdonk atladı Tuncay. Nobre önünde. Tuncay boş alan arıyor. Yerden vuruyor. Direkten geldi. Fenerbahçe'nin topu direkten döndü. Tuncay dövünüyor. Son derece mükemmel kullandı. İşte Tuncay boşluk arıyor. Önünü açıyor. Vuruyor ters köşeye. Kaleciyi geçiyor. Direkten geri geliyor. Aurelio geldi ilk kez sol kanada. Aurelio, Şener bastırıyor. Zafer. Ünal boş alana girdi. Ünal. Okan. Luciano peşinde. Okan. Okan bıraktı. Ünal. Ünal ayağından açıyor. Şener şut pozisyonu vuruyor ve top ağlarda. Çaykur Rizespor golü attı. Şener. Şener ve gol. Çaykur Rizespor 1-0 öne geçiyor. Fenerbahçe gol ararken kalesinde gol gördü. 22. dakika. Şener arkadaşlarının arasında Çaykur Rizespor 1-0 önde. İşte gol. Savunmaya çarpıp Şener'in önünde kalıyor. Şener ve çatala vuruyor. Çaykur Rizespor 1-0 önde bu golle. Bir başka açı. Ünal'ın vuruşu savunmadan açılıyor. Şener'e bir şans topu. O da iyi değerlendiriyor. İşte Şener vuruyor. Van Hooijdonk. Koray Van Hooijdonk vurdu. Ümit yüklendi. Ümit'in solunda kaleci Murat döndü, Selçuk ve gol. 1-1 oldu Selçuk. 1-1 oldu. Selçuk dönen topu tamamladı. 40. dakika 1-1. Sevinme sırası Fenerbahçelilerde. 22. dakikada Şener'in golüne, 40'ta Selçuk karşılık verdi. 1-1 oldu karşılaşma. Şenol Güneş de karşılaşmayı izleyenler arasında milli takımlar teknik direktörü. İşte Fenerbahçe'nin golü geliyor. Ümit, kaleci Murat, dönen top Selçuk ve 1-1. Koray, Ümit zor pozisyonda kaleye vuruyor sol ayağıyla. Kaleci Murat çeliyor, Selçuk tamamlıyor.
Penaltı yaşan bir top. Nobre içeriye bırakıyor. Karambol. Döndü top. Luciano vuramıyor. Çok ilginç bir pozisyon. Aurelio bindirdi tekrar. Selçuk. Zafer. Serkan. Serkan kullanacak. Zafer. Zafer. Serkan'ın önünde kaldı. Serkan dışarı çıkarıyor. Saffet vuruyor. 2-1 oldu. 2-1 oldu Saffet. Golcü Saffet ve kaleci Murat'a kadar eller havada. Çaykur Rizespor 2-1 önde, gol Saffet. Dakika 55. Beklenmedik anda son derece isabetli vurdu. Saffet Akyüz ekranlarınızda ve Christoph Daum düşünceli. 55. dakika, işte bu gol. Saffet ceza sahası içinde ve o aradan topu çapraza, direğin dibine vurdu, 2-1 oldu. Ali Güneş, Fenerbahçe yeniden beraberlik peşinde. Van Hooijdonk. İşte Serkan'ın pası. Saffet. Dakika 61. Van Hooijdonk gerildi. İnce hesaplar yapıyor. İnce hesaplar yapıyor. Geliyor. Barajdan ve kaleci Murat. Baraja çarptı, Murat çıkardı. Baraja çarptı. Yön değiştirdi. Biraz da Murat'ın olduğu köşeye gitti. Servet de son cümleleri dinliyor kulübede. O da gelmeye hazır. Aurelio top çıkarıyor. Baskı ve Saffet kaptı. Saffet döndü Zafer. Zafer kaleye vuruyor dışarı. 85. dakika. Çaykur Rizespor 2-1 önde Türkiye Kupası çeyrek finalinde. Aurelio. Ümit. Orta. Bir kafa. 2-2 oldu. 2-2 oldu Luciano. Luciano ve 2-2 oldu. 85. dakika. Gol düellosu devam ediyor. Christoph Daum rahatladı. Bakalım kalan dakikalar neler getirecek. Müthiş bir mücadele. Çaykur Rizespor kaçıyor, Fenerbahçe kovalıyor.
Yılmaz Vural 5 dakika kala yenilen gole böyle tepki gösteriyor. İşte Luciano 20-25 metre koşarak geldi. Golü kokladı ve attı. Orta Ümit'ten Luciano geliyor, kafayı vuruyor, top ağlara gidiyor. Bir kez daha izliyoruz Fenerbahçe'nin 2-2 yaptığı golü. Van Hooijdonk geriliyor. Van Hooijdonk geriliyor ve geliyor. Sert vuruyor kaleci Murat. İki eliyle kontrol etti. Luciano döndü top ve Şener gole gidiyor. Şener gole gidiyor. Şener vuruyor. Kaleci Volkan. Final gibi çeyrek final. Servet ve Rebrov. Van Hooijdonk. Ve 90 dakika tamamlanıyor. Çaykur Rizespor 2, Fenerbahçe 2. Son dakika Şener'in atağı. Son anlar karşılaşmada büyük heyecan. Bu topta kaleci Volkan'ın kucağında. 5 dakikalık bir ara ve 15 dakikalık ilk uzatma devresi. Gümüş gol uygulaması. Taraflardan biri 15 dakikalık ilk uzatma devresinde üstünlük sağlarsa yarı finale yükselmiş olacak.
Son 5 dakikada bir gol yediniz. Son öğütler neydi oyunculara?
Olur, olur. Çok pozisyonlarımız var. Fenerbahçe'nin hemen hemen pozisyonları yok. İki gol Yani olur, futbol bu.
Özellikle ikinci yarı değil mi hocam?
Yapacak bir şey yok yani.
Bir sivil görevli çıkmasını bekledi İsmet Arzuman. Çıktı ve mücadele başlıyor. Dakika 91. Kürşat Uzun oynadı. Ümit. Christoph Daum çok sakin görünüyor. Tuncay kaptı. Van Hooijdonk. Aurelio. Tuncay. İçeriye Nobre. Sağdan Rebrov geliyor. Şimdi Rebrov'un önünde. Rebrov çaprazda. Rebrov ve 3-2. Rebrov ve 3-2. Fenerbahçe'ye de kulübesi fırladı. Ve Fenerbahçe ilk kez öne geçiyor. Gol Rebrov. Dakika 98. Christoph Daum rahatladı. 98. dakika gol düellosunda 5. gol Fenerbahçe'den geldi. İşte Rebrov bu golle Fenerbahçe'yi 3-2 öne geçiriyor. Fenerbahçe yarı finale yaklaşıyor şimdi. Rebrov, Rebrov ve gol.
Volkan, işte Nobre'nin pası. Rebrov çapraza çekiyor, ters köşeye vuruyor. Fenerbahçe'yi 3-2 öne geçiriyor. Bir uzun top Tuncay fırladı. Tuncay'ın önünde. Tuncay vuruyor ve 4-2. Sürpriz bir gol. İnanılmaz bir gol. Tuncay gayretini 4. golle görüyor. Fenerbahçe 4-2 yaptı. 100. dakika Tuncay ve 4-2. Golü adeta yarattı Tuncay. O gayreti, o çalışkanlığı, o çabukluğuyla Mahmut Hanefi'ye koştu. İşte bu atak. Tuncay iki kişi bastırıyor. Zor durumda ama böylesine de sert vuruyor topa. Çaykur Rizespor son oyuncu değiştirme hakkını kullanıyor ve Alper oyunda. Fenerbahçe'yi 4-2 öne geçiren golü Ali Güneş, Rebrov ve son düdük. Fenerbahçe yarı finalde. Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe yarı finalde 4-2'lik skor.
Bugün aslında çok iyi futbol oynamak mümkün değil. Saha şartlarını görüyorsunuz. Ama kötü pas atabilirsiniz ama kötü koşamazsınız. Kötü mücadele edemezsiniz. O yüzden de bugün iyi mücadele ettik, kazandık. Konya'da enkaz altından çıkan bir Muhammed kardeşim vardı. Bu golü de ona armağan ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Tuncay maça noktayı koyan isim. 100. dakikada attığı golle Fenerbahçe'nin karşılaşmayı 4-2 kazanmasını sağladı.
Fenerbahçe yine gümüş gol uygulaması sonucunda bir üst tura adını yazdırmayı başarıyordu. Çaykur Rizespor Galatasaray'dan sonra Sarı Lacivertleri de elemeye çok yaklaşmıştı ama olmadı. Ancak zor bir engeli aştığını düşünen Fenerbahçe'yi yarı finalde kabus bekliyordu. Ersun Yanal'ın çalıştırdığı Gençlerbirliği. O sezon Avrupa Kupalarında Türk futbolunun gururu olan Ankara ekibi Şükrü Saraçoğlu stadında Türkiye Kupası'nda sezonun bir başka flash sonucuna imza atıyordu. Videomuzun sonuna gelirken sizleri bu maçın kısa özetiyle baş başa bırakıyoruz.
Bir top kaybı. Yula müthiş bir depar. Ceza sahası gol pozisyonu. Yula dışarı attı. Müthiş bir pozisyon. Serkan vurdu kafayı. Yula top sekti. Yula dışarı attı. Yine Yula. Yine top dışarıda. Geriye döndü. Luciano tek top oynadı. Van Hooijdonk. Botanjic şimdi çıktı. Kale boş. Van Hooijdonk. Botanjic. Nobre geldi. Botanjic. Botanjic iki pozisyonda da.
Van Hooijdonk. Nobre, Botanjic Nobre. Çok tehlikeli bir golcü Nobre. Şimdi pas geriye. Ümit aldı, kaleye baktı. Vurdu Ümit, nefis bir şut dışarıya. Tuncay. Pas Tuncay'dan tekrar Ümit. Bir ala topu Tuncay. Nobre. Botanjic dışarıya. Ali kaptı topu. Mustafa içeride. Yula arkada. Yerden ve top ağlarda gol. Mustafa, Gençlerbirliği 1-0 önde. Büyük sevinç var Gençlerbirliği takımında. Gençlerbirliği 1-0 öne geçiyor. İşte pozisyon. Ali Thomas topu böyle kendi ağlarına gönderiyor. 42. dakika. Yula. Yula bıraktı. Mustafa vurdu. Savunmaya çarpıyor top. Skoko. Tekrar Mustafa. Ali sağda. Orta pozisyonu. Dışarı çıkardı. Skoko. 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 Gençlerbirliği 2-0 önde. Gol Skoko. Fenerbahçe 0, Gençlerbirliği 2. Gol böyle gelişti. Skoko topun ağlara gidişi. Tekrar orta. Van Hooijdonk. Tuncay topun gelişi gol! Gol Tuncay attı. Tuncay, Tuncay. Maçta durum 2-1 oldu. 61. dakika. Yula topu önünde buldu. Thomas karşısında Yula. Şimdi pas. Ali içeride. Recep çıktı. Ali Aydın düdüğünü çaldı. Ali'nin yanına doğru geliyor. Çünkü pozisyonu hakemi aldatmaya yönelik hareket olarak değerlendirdi. Ali Tandoğan sarı kartı görüyor. Van Hooijdonk önünde buldu. Van Hooijdonk, Van Hooijdonk offside, offside. Bayrak kalktı şimdi. Şimdi bayrak kalktı. 66. dakika. Pozisyon bu. Tuncay aldı. Ceza sahası. Açıdan. Tuncay Esaka geldi. Botanjic uzandı. Tuncay kalktı ayağa dışarıya. Tuncay gidiyor. Şimdi pas. Nobre. Van Hooijdonk'a. Göğüs pası. Ümit topun gerisinde direkten döndü. Müthiş bir füze. Direkten dönüyor top. Thomas. Oyunu durduruyor. Ali Aydın. Free kick. Philip Dims. Bu oyuncular toplara iyi vuran oyuncular Gençler Birliği'nde. Philip Dims atladı. Ali vurdu, gol oldu. Ali vurdu, gol oldu. Mükemmel bir gol atıyor Ali Tandoğan. Gençlerbirliği 3-1 önde. Ali önünde buldu. İkinci hareket. Şimdi pas sekti Van Hooijdonk. Botanjic.
Free kick. Fatih Akyel oyuna girecek. Van Hooijdonk muhteşem bir gol. Süper bir gol. Yok böyle bir gol. 86. dakika. Van Hooijdonk. Bir orta daha. Ceza sahası Botanjic, Botanjic. İkinci pozisyonda alıyor topu. Van Hooijdonk çekildim diyor. Çekildim diyor Van Hooijdonk. Ali kullandı. Serkan, Veysel, Mustafa. Mustafa attı. Gençlerbirliği 4-2 önde. Mustafa'da büyük sevinç var. Mustafa topu ağlara gönderiyor. Gençler Birliği'nde büyük sevinç var. Serbest vuruş kullanılacak. Botanjic. Gençlerbirliği finalde sevgili futbol severler.